Yeni gelmedi. Geri geldi.
Bu sezon şunları keşfettim Beton'da. Gerçekten hayata inanılmaz tutunan ve hayatı kazandıklarını kaybetmemek için her şeyi yapabilecek bir serüven var ve bu serüven çok yorucu bir insan için yani. Çok aksiyonel bu sene.
Devir artık Magarsuslu Salim'in devri.
Lan kalkın gidin nereden geldiyseniz çoluk çombalak gelmişsiniz. Çocuk esirgeme kurum mu oğlum bura?
Şimdi kameralar sizde.
Hale bak hale! Hale bak! Allah kahretsin.
Yallah çıkın kadrajdan hemen. Başkan geliyor kaldırın. Başkan geliyor kaldırın. En sonunda isyan ettim dedim bak.
Yiyorsa canlı yayında yüzleş benimle.
Senin gibi vatan hainliği yapmadım. Öyle yabancılara üç kuruşa satmaya kalkmadım.
Bayan, bu okulun bu kadar seçmeni yok, anlamıyorsunuz mu ya? Hile yapıyorlar.
Niye ayı gibi bağırıyorsunuz diye desene sonra.
Bedenim değil ama fikirlerim bizden olacak.
Çıktı.
Al 1, 2, 3, 4.
Oynarken de böyle keyif aldığım sahneler oldu. Seçim konuşması yaptığım, halka seslendiğim sahnelerde. Bilmiyorum, böyle içten mi var herhalde, öyle bir şey var. Merve de söyledi, Merve Dizdar da söyledi. Sen bunları iyi yapıyorsun ya dedi.
Oy veren vermeyen herkesten Allah razı olsun bize bu gururu yaşattığınız için.